Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta karakter çıkarma hilesi gibi bir şey var. Böyle Tomar yedi yüz elli üç yazınca isminizi böyle karakterler çıkıyormuş. Ben de onu şimdi sizlerle birlikte deneyeceğiz. Evet, şimdi küçük kutumuzu açalım. Bir şey çıkacak mı bakalım. Bir şey çıkmadı bundan. Shelly verdi. Buradan Nita'yı alalım. Evet, Nita'mızı aldık. Buradan bir kutu daha açabiliyoruz. Bundan da bir şey vermedi. Tamam. Hesaplaşma modumuzu da açtık. Bunu da açıyoruz. Bundan bir şey veriyor mu? Bundan da bir şey vermedi. Evet. Şu anda bir şey vermiyor. Koltuğumuzu alalım. Tamam. Koltuğumuz da geldi. Şimdi buradan alalım. Büyük kutumuzu açıyoruz. Evet. Bir şey veriyor mu? üç yazdı. Bir şey veriyor, evet. Evet, bakalım hangi karakter geliyor. Poco. Evet. Poco çıktı. Şimdi büyük kutu açıyoruz. Küçük kutu açıyoruz. Bir tane daha. Bundan bir şey vermedi. Fail gibi gözüküyor. Bundan bir şey veriyor. Bundan da bir şey vermedi. Evet. Poco verdi yine. Buradan da on tane elmasımızı aldık. Gerçek mi fail mı? Ben de anlamadım. Yani bence fail. Çünkü hiçbir şey vermiyor. Verdi işte Poco yani. Siz daha çok kutu biriktirip böyle şey yapabilirsiniz. Ben de şu anda Poco, Nita, Colt bir karakter çıkartabildim. Çünkü hem kutu sayım azdı hem de bilmiyorum yani ismim olmadı nedense. Belki de yalandır böyle bir şey. Şöyle bir oranıma da bakmak istiyorum ben dükkana girip. Şuradan bakalım. Aa, gizemli savaşçı oranımız, destansı savaşçı oranımız, ender savaşçı, efsanevi oranımız da hepsi de çok yüksek. Oranımızı bayağı yükseltebilmişiz. Bence işe yarıyordur. Daha çok kutu biriktirip daha çok karakter çıkma şansı bence var. Çünkü oranımız bayağı yükseliyor. Destansı oranımız, gizemli oranımız gördüğünüz gibi bayağı çok yükseliyor. Bence siz bunu daha çok kutu biriktirip yeni bir hesap açıp veya is-, hesabınızın ismini değiştirip bayağı kutu biriktirip böyle bir hile yapabilirsiniz bence. İşe yarıyor mu? Yarar bence. Çünkü bayağı bir oranlarım yükselmiş. Kesinlikle bence bunun, bundan karakterler çıkabilirdi biraz daha kutu biriktirseydim. Ama biriktiremedim.